Sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Redmi telefonlarda çok az bilinen bazı özelliklerden bahsedeceğim. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. İlk önce ayarlara giriyoruz. Uygulamalara tıkladıktan sonra çift uygulamalar var. Ona bastıktan sonra herhangi bir şeyin çift uygulamasını açabiliyorsunuz. Mesela GNÇ'yi buraya bastıktan sonra ve iki tane GNÇ'miz oluyor arkadaşlar. Biri burada ve biri burada. İkisi de farklı farklı. Buradan da giriş yapabilirsiniz, buradan da. Şimdi bunu kaldıralım. Mesela benim Twitter'ım öyle arkadaşlar. Birinki arkadaşıma bağlı, bir de kendimkine bağlı. Twitter. Aynen. Şimdi diğer bir özelliğimiz olarak, evet arkadaşlar, diğer bir özelliğimiz olarak yine aynı yere uygulamaya girdikten sonra uygulama kilidine basıyoruz. Evet arkadaşlar, bunlara bütün uygulama kilit koyabilirsiniz. Böyle böyle bütün hepsini seçtikten sonra parmak izi veya kendi uygulama kendi şeyinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve diğer bir şey arkadaşlar, ek ayarlara tıkladıktan sonra tuş yolları. Bu tuş yollarında el feneri açtıktan sonra güç düğmesine iki kez bastıktan sonra fenerinizi açıp ve kapanacaktır. Ve diğer taraflarında seçebilirsiniz. Hiçbiri de. Ben en çekini yaptım. İki tane basıyorsunuz, direkt açılıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarjınızı %100 yapmayı göstereceğim bugün sizlerle. O neredeydi arkadaşlar? Bakıyorum. Dijital miydi? Hayır. Diğer özelliğim arkadaşlar, bu kontrol merkezi tarzına bastıktan sonra bu eski sürüm arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra bu da yeni sürümü. Bu sağ yukarı kaydırdım burası açılıyor, sol yukarı kaydırdım bildirim kısmı açılıyor. Ben yeni sürümü kullanmanızı tercih ederim. Ve arkadaşlar uygulama bildirimlerine tıkladıktan sonra burada neyin bildirimleri gelsin falan. Mesela kilit ekranına bastıktan sonra bildirimleri göster fakat içeriği gizle. Bunu başta gizliyor size. Kilidi açmadan önce gizliyor. Eğer bunu yapmazsa hiç gizlenmez. Eğer bunu yaptıktan sonra gizliyor. Ondan sonra kayan bildirimler.
Mesela bir dakika içinde mi gizli? Hiç gizleme, kitlemeye gizli. Bunu demek istiyor. Rozetler için arkadaşlar. Yani olsun mu? Mesela şurada bir yerde yazar arkadaşlar ama mesela burada bir yazar şu şeyin üstünde. Google şeyinin mesela şurada klasörlerin üstünde bir. Onu kaldırabilirsiniz. Bu uygulamanın üstünde bir yazıyor. Bildirim geldi ikisi. Ben kaldırmadım. Videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. İyi günler.